Herkese merhaba. Tarihin Dipnotları programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bu programımızda da tarihin saklı, kıyıda kalmış konularına ışık tutmaya elimizden geldiğince çalışacağız. Tabii ki kiminle? Arkadaşım Mark Madrigal ile beraber. Hoş geldin Mark.
Hoş bulduk.
Evet, bu programımızda da Mısır'dan çıkışı ele alacağız.
Evet.
Ve tabii ki Kutsal Kitab'ın en önemli olaylarından bir tanesi İsrailoğullarının Mısır'da 400 yıl süren o kölelik döneminden sonra kendilerine vaat edilen diyara doğru çıktıkları bu tarihsel yolculuğu inceleyeceğiz.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Ondan öncesinde sormak gerekirse bu çıkış olayından ilgili olarak çıkış için bir tarih verebiliyor muyuz? Tarihsel bir dönemi işaret edebiliyor muyuz?
Evet.
Somut verilerle.
Evet. Şimdi çıkış tarihiyle ilgili iki tane temel teori var. Birincisi milattan önce 13. yüzyılda Firavun 2.
Hı hı.
Ramesses döneminde olduğuna dair. Bu nereden kaynaklanıyor? Kutsal Kitap'ta Mısır'dan çıkışta İbranilerin yaptığı iki şehirden bahsediliyor. Bir tanesi Pitom, diğeri ise Rameses.
Hı hı.
Şimdi bu isim benzerliğinden ortaya çıkarak Pi Rameses aslında. Bu Rameses'in, Firavun Rameses'in bina ettiği, inşaat ettiği başkent olarak bazıları tarafından yorumlanıyor. Dolayısıyla bir 13. 14. yüzyıl belki çıkış tarihi veriliyor milattan önce. Fakat benim görüşüm farklı. Çünkü eğer kutsal kitaptaki eski ayetteki ipuçları izleyecek olursak, artı arkeolojik bulguları izleyecek olursak aslında çıkışın daha erken bir tarihte, milattan önce 15.
Evet.
yüzyılda, hatta kesin bir yıl da verebiliyoruz. Milattan önce 1446 senesinde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bu nereden kaynaklanıyor? Çok anahtar bir ayet var. 1. Krallar 6:1'de. Dilersen onu bir okuyalım.
Evet. Tabii tabii. Hı hı.
Şimdi 1. Krallar 6:1 Bir tarih veriliyor. Ve şöyle diyor: İsrail halkı Mısır'dan çıktıktan 480 yıl sonra, burada bir rakam veriliyor, 480 sene, Süleyman Krallığı'nın 4. yılının 2. ayı olan Ziv ayında Rabbin tapınağının yapımına başladı. Süleyman'ın döneminde, Süleyman'ın kral olduğu dönemin 4. yılında tapınak inşaatı başlıyor ve bu tarihi biliyoruz. Bu tarih milattan önce 966 veya 967 senesi. Şimdi ayetin başı ne diyordu? 480 sene geçmiş. Hani İbranilerin Mısır'dan çıkmasıyla.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla 480'i de ekleyecek olursak bu nereye getiriyor bizi? Milattan önce 1446 veya 1447 senesi olarak bildiğimiz tarih.
47 senesine getiriyor.
Peki bu tarihi teyit edebilecek şeyler var mı? Evet var. Bunlardan biri en eski Yahve yazıtı olan Soleb yazıtıdır.
Hı hı.
Şimdi Yahve kutsal kitapta Tanrı için kullanılan isim. Özellikle Tanrı'nın kendisini Musa'ya tanıttığı isim. Hani Tevrat'tan, Mısır'dan çıkıştan hikayeyi biliriz. Musa bir dağdadır, koyunlara bakıyordur ve o sırada bir çalılık
Yanan bir çalının içinden.
yanıyor ve oradan Tanrı Musa'ya bizzat kendisi sesleniyor. Ve kendisinin tanıttığı isim nedir? Yahve'dir.
Yani.
Yahve'nin anlam itibariyle şu demek, ben ben olanım veya ben benim. Dolayısıyla bu ifade çok önemli. Şimdi en eski Yahve yazıtı çok ilginçtir, Mısır'dan çıkmaktadır. Mısır'ın güneyinde olan Soleb tapınağında.
Hı hı.
Ve yazıt şöyle demektedir hieroglifler olarak: Yahve'nin şaşuları.
Hı.
Şaşu eski Mısır dilinde göçebe anlamına gelen bir terimdir ve Yahve'nin şaşularını bugünkü Ürdün topraklarında göstermektedir. Şimdi bu yazıta verilen tarih yaklaşık olarak 1400 senesi.
Peki bu Şaşular demişken lafını bölüyorum ama bu Hapirular'da geçiyor.
Evet. Evet. Evet.
Hapirularla Şaşuları ya da daha doğrusu Hapirularla İbranileri bir tutmak ya da aynı millet olduğunu düşünmek ne derece doğru bir tez oluyor?
Şimdi olabilir. Aslında bununla ilgili çok ilginç tabletlere bir sonraki programda, Hakimler programında bakacağız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Fakat aslında Hapiru kavramı bir sonraki yüzyılda ortaya çıkıyor Amarna tabletlerinde.
Ortaya çıkıyor.
Fakat bu yazıtta Şaşular olarak geçiyor. Tabii milattan önce 1400 tarihi, eğer 1446 çıkışı varsayıyorsak bu neye denk geliyor? Bu çöldeki bu 40 sene göçebeliğin sonuna denk geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki kutsal kitaptaki tasvirlerde zaten Arap çölünün kuzeylerinde, yani bugün Ürdün topraklarında dolaştıkları tasvir ediliyor.
Evet.
Tam tanıma uyuyor. Artı şöyle bir şey var.
Şimdi Musa ve Firavun arasında ilginç bir konuşma var. Çıkış bölümünün 5-22. ayetinde. Musa kendisini tanıtıyor ve diyor ki halkımı salı bırak da çöle gidip Yahve'ye, Tanrı'ya tapınalım. Ve Firavun'un tepkisi çok ilginç. Şöyle diyor Firavun, Rab veya Yahve kim oluyor ki onun sözünü dinleyip İsrail halkını salıvereyim? Rabbi tanımıyorum. İsraillerin gitmesine izin vermeyeceğim. Bu neyi gösteriyor? Bu Firavun hani sonradan olsaydı, Ramses döneminden olsaydı zaten bu ismi duymuş olurdu.
Evet.
Neden? Çünkü bu yazıt milattan önce 1400 senesine ait bir yazıt. Ama bu ayet neyi gösteriyor?
Hmm.
Demek ki bu Firavun Yahve'yi tanımıyor. Yani bu Soleb yazıtı aslında çıkışın milattan önce 1446 yılında olmuş olmasına, yani bu ihtimali artırmaktadır.
Peki önemli bir nokta daha var.
Evet.
Az önce dedim ki Musa Firavun'a gitti ve dedi ki halkımı beni serbest bırak.
Evet.
Gidip Yahve'ye tapınalım.
Evet.
Peki o Firavun kimdi?
Şimdi o Firavun'la ilgili tabii farklı farklı tezler var. Şimdi filmlerde kime alıştık? Bu ikinci Ramses'e.
İkinci Ramses'e alıştık genelde en çok şey.
Ama zaten tarihin buna uymadığını gördük. Yani daha erken bir döneme bu çıkışın denk geldiğini bu arkeolojik bulgularla biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla soru şu. Bu 1446 senesinde Firavun kim olabilir?
Hmm.
İki aday var. Birincisi 3. Tutmosis, diğer aday ise 2. Amenhotep. Şimdi 3. Tutmosis aslında yakından tanıdığımız biri de farkında değiliz. Sultanahmet'te bir tane dikili taş vardır.
Evet.
O dikili taş 3. Tutmosis'e ait bir dikili taştır ve o dönemden kalma iki dikili taştan biridir. Diğeri Roma'da bir meydanda, Lateran Meydanı'nda gösterilmektedir.
Roma'da.
Dikili taş da çok ilginç. Üstündeki yazıtlar, hieroglifler bir şükran duası, Amun-Ra'ya bir şükran duası yapıyor, veriyor. Hani savaşlarda kazandığı galibiyetlerden ötürü.
Yani bugün Sultanahmet Meydanı'nda eski hipodrom anıtın binasının, daha doğrusu yapısının ortasında duran, bugün meydanı süsleyen işte dikili taşlar aslında oraya Roma İmparatorluğu döneminde Mısır'dan getirtilerek dikilen taşlar.
Evet. Aynen öyle. Evet. Tabii çok sonradan getiriliyor.
Benim bildiğim kadarıyla taşın hepsinde şey yapmamışlar. Belli bir kısmını kesmek zorunda kalmışlar.
Tabii. Evet.
Burada dikim yapılırken hatta bayağı altında da hem Yunanca hem Latince bir kaide vardır.
Evet.
Beni bin bir zahmetle buraya diktiler falan diye bu meydana.
Bir parçası kırılıyor. Evet. Evet.
Ondan sonra öyle bir şey de vardır. Bir
Yani 3. Tutmosis olabilir.
Veya ondan sonraki gelen 2. Amenhotep. Niye kesin olarak bilmiyoruz? Çünkü Mısır kronolojisinde bir sıkıntı yaşamaktayız.
Hı.
Şimdi Mısır kronolojisinde iki tane kronoloji vardır. Yüksek kronoloji ki daha eskidir ve yeni kronoloji. Bu kronolojilerin arasında yaklaşık bir 30 sene kadar fark vardır. Dolayısıyla hangi kronolojiyi kullanırsanız ona göre farklı bir firavun çıkıyor ortaya.
Evet.
Dolayısıyla bunu bilebilecek miyiz hangi firavunun kesin, hangi firavun olduğunu bilmiyorum zamanla. Hani bu kronolojilerin bir şekilde çözülmesiyle belki bunu zamanla öğreneceğiz.
Hı hı. Ama yani senin genel kanın 3. Tutmosis daha olası adaylardan bir tanesi oluyor.
Daha olası gözüküyor, evet. Evet.
Ve tabii ki aslında önemli bir şey var. Mısır'dan çıkışın en önemli imgelerinden bir tanesi de aslında gerçekliğinden bir tanesi de Firavun'un inatçılığına karşı Tanrı'nın ona göndermiş olduğu lanetler, belalar.
Evet. Meşhur on bela. Evet, dediğin gibi.
Meşhur on bela. Ve bunda da aslında biz tabii ki Kutsal Kitap'taki anlatıdan biliyoruz. İşte Nil Nehri'nin kırmızıya kana dönüşmesi, işte kurbağaların istilası, işte efendime söyleyeyim bir sürü daha bela var, çekirgelerin şeyi.
Aynen. Evet.
Ve tabii ki aslında bunların uzun yıllar boyunca hep insanlar diyorlardı, ya bu çok otantik bir metin ve bunlar mitoloji.
Evet.
Yani mitolojik şeyler tamamıyla gerçeklikten.
Hani gerçek hayatta yaşanamayacak olaylar. Evet.
Yani Nil hiç kırmızıya kana dönüşür mü falan gibi çeşitli spekülasyonlar, çeşitli rivayetler dolaşıyordu.
Nasıl kana dönüşür? Evet.
Ve tabii ki bu iddialara karşılık olarak aslında arkeolojik olarak da bunu destekleyen bazı argümanlar var.
Evet.
Mesela İpuver papirüsü gibi.
Tabii o çok önemli bir kayıt.
Yani özellikle İpuver'in nasihatları olarak geçen, yani Antik Mısır dönemine ait bir ağıt şeklinde bir eser. Ve şu anda Hollanda'da Eski Eserler Müzesi'nde sergileniyor.
Evet.
Ve tabii ki ilk yazılışı da milattan önce 1850 ile 1600 yılları arasına gerçekleşmiş olabileceği düşünülüyor.
Değişiyor. Evet.
Ve asıl vurucu özelliği de bu papirüsün Mısır'da gerçek bir dönem içerisinde gerçekleşen Bir şekilde seri doğal felaketleri anlatıyor.
Ve bunlar 10 belaya çok benziyor.
Ve bunlar 10 belaya çok benziyor.
Şimdi bu papirüsün en eski nüshası, hani bu müzede sergilenen milattan önce 12.
Aslında
yüzyıla ait.
evet,
Fakat içeriğinden, hani bir metin analizinden milattan önce 16 veya 17. Yüzyıla, belki Hiksosların dönemine ait olabileceği söyleniyor.
dönemine. Ve tabii ki aslında buradaki önemli nokta da burada geçen felaketlerin Tevrat'ta bahsedilen 10 felakete çok aşırı derecede benzemesi, bir benzerlik göstermesi.
Aynen öyle.
Aslında burada birkaç tanesini örnek olarak verebiliriz.
Evet.
Kutsal Kitap'ta diyor ki Tevrat'ta birinci bela olarak bütün sular kana dönüştü.
Evet.
Irmaktaki balıklar öldü, ırmak kokmaya başladı. Mısırlılar ırmağın suyunu içemez oldular.
Aynen öyle.
Mısır'ın her yerinde kan vardı. Bu Çıkış 7. bölüm 21. ve 22. ayetler arasında bize aktarılan belalardan bir tanesi.
Evet.
İpuver metninde ise şöyle diyor. Yani Mısırlıların otantik bu metninde nehir kan olmuştur. Fakat bazıları ondan içer, insanlar susuzluktan kıvranıyorlar.
Evet.
Şimdi burada ilginç bir nokta var. Özellikle son yıllarda Alman bilim adamları bu 10 bela üzerine yoğunlaşmış bir grup var, bir enstitü ve bir araştırma yapıyorlar.
Evet. Evet, doğru.
Kırmızı bir toksik madde var. Daha doğrusu
Evet. Alge, bir yosun.
bir yosun türü.
Evet.
Ve bu ürediği zaman hem suyu zehirliyor hem de suyun renginin kırmızıya dönüşmesini sağlıyor. Ve
Hatta yakın zamanlarda Çin'de böyle bir olay gerçekleşti.
evet,
Yangtze Nehri komple kan oldu. Yani kırmızı kırmızıya dönüştü.
kan oldu. Ve bir anda üreme başladıktan sonra çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Çok hızlı bir şekilde nehir renginde değiştirme özelliğine sahip.
Evet.
İkinci önemli lanetlerden, belalardan bir tanesi de yine Tevrat'tan burada referans alıyoruz. Mısırlıların hayvanları büyük çapta öldü ama İsraillerin hayvanlarından hiçbirisi ölmedi. Bu da Çıkış, Mısır'dan Çıkış 9.
Doğru.
bölüm 6. ayette geçiyor. İpuver metninde ise tüm hayvanların yüreği yas tutuyor, büyükbaş hayvanlar inliyor toprağın hali yüzünden diyor.
Evet.
Yine buradaki büyükbaş hayvanların ölümünü destekleyici bir metinle karşılaşıyoruz. Ve tabii ki çekirgeler.
Evet.
Aslında pek çoğumuzun rahatlıkla hemen söylediği çekirge belasında ise kutsal kitaba göre diyor ki bütün bitkileri dolunun zarar vermediği ağaçlarda kalan meyvelerin hepsini yediler. Mısır'ın hiçbir yerinde ne ağaçlarda ne kırdaki bitkilerde yeşillik kalmadı. Bu Çıkış 10. bölüm 15. ayet. İpuver metninde ise ne meyve ne ot bulunabilir. Her yer neredeyse telef oldu diyor.
Evet.
Neden? Çekirge istilasından ötürü.
Evet.
Ve dördüncü belada ise Musa elini göğe uzattı. Mısır 3 gün koyu karanlığa gömüldü.
Hı hı.
Bu Çıkış 10:22. İpuver'de ise diyar ışıksız kaldı diyor.
Evet, yani karanlık çöktü anlamına.
Karanlık çöktü diyor.
Hı hı.
Ve beşinci, bunda aslında burada da şey yapabiliriz. İsrailler Musa'nın dediğini yapmış. Mısırlardan altın, gümüş, eşya ve giysi istemişlerdi. Rab İsraillerin Mısırların gözünde lütuf bulmasını sağladı.
Hı hı.
Mısırlılar onlara istediklerini verdiler. Böylece İsrailler onları soydular diyor. Çıkış 12. bölüm 35 ve 36. ayetlerde. İpuver ise diyor ki altın ve lacivert taşı, gümüş ve malakit, akik ve bronz kadın kölenin boynuna bağlıdır diyor.
Hı hı.
Aslında tabii burada da İpuver birazcık daha ağıt şeklinde yazıldığı için daha edebi bir formu var.
Evet. Evet.
Ve orada hani işaret olarak anlatıyor. Yani betimleme olarak orada durumu özetliyor.
Evet. Evet. Şimdi tabii bütün 10 belalar geçmiyor İpuver papirüsünde.
Evet, sadece 5 tanesi. Değil mi?
5-6 tanesi civarında geçiyor.
Evet.
Fakat bu papirüs ne açıdan önemli? Yani böyle olayların önceden de yaşandığını gösteriyor. Yani tarihsel olarak olabileceğini gösteriyor. Hani çünkü çoğu kişi der ya hani bu belalar olmamıştır, nasıl olabilir vesaire.
Hı hı hı.
Aslında burada buna benzer bir belanın kayıtını görüyoruz ve birçok paralellik var. Mısır çıkış hikayesiyle ve bu bahsettiğim papirüste. Tabii arada bir 200 senelik kadar bir fark var. Ama en azından bu belaların tarihselliğini göstermek açısından çok önemli bir belge.
Evet. Yani gerçekten de arkeolojik kanıtlarda burada görebiliyoruz.
Evet.
Tabii bunun yanında dedik belalar, evet, Mısır'dan çıkışı önemli bir etkin kılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Peki bu döneme ait başka arkeolojik bulgular, destekleyici kanıtlar var mı?
Tabii yani hani dedik ya Mısır çıkışının tarihini, tarihselliğini aslında gösteren birçok hem arkeolojik hem de metin içi analizinden çıkan kanıtlar var.
Hı hı.
Bunlar çok önemlidir. Neden? Çünkü yine özellikle son senelerde efendim bu olay tarihsel değildir, bu olay gerçekleşmemiştir diyen kişiler çoğalmaktadır.
Evet.
Dolayısıyla bunları sunmak önemlidir. Mesela bir önceki programda bahsettik. 1800 milattan önce 1870 senesinden kalma Beni Hasan mezarında bu mezarın duvarlarında resimler vardır ve Samilerin Mısır'a göçü göstermektedir ki bu Yusuf hikayesiyle aynı tarihte gerçekleşmektedir.
Hı hı.
Yine aynı tarihten kalma Asyalıların yaptığı ki bu Mısırlıların Samilere verdiği bir isimdir. Tel El Adaba'daki kalıntılar ki burada bir Asyalı veya Sami köyü bulunuyor Mısır'ın Nil Deltası'nda.
Ondan sonra Soleb yazıtından bahsettik az önce. Önemli bir yazıt da Berlin'de bulunan İsrail yazıtı.
Evet.
Bu tarihte ilk defa, hani en azından arkeolojik olarak geçen İsrail ismi. Buna verilen tarih yaklaşık olarak 1350-1400 senesi arası milattan önce ki bu Yeşu'nun dönemine denk gelmektedir.
Hı hı.
Hani Kenan'a girdiği döneme.
Denk geliyor.
Üç tane kartuş veya sembol vardır. Birincisi Kenan, pardon Aşkelon, ikincisi Kenan, üçüncüsü ise İsrail. Bu çok önemli çünkü bu neyi gösteriyor? Demek ki 1350-1400 seneleri arası milattan önce İsrail diye bir hani resmi krallık olmasa da bir ulus devlet kavramı var.
Bir devlet var.
Ki bu neyi gösteriyor? Daha geç bir çıkış tarihi olası değildir. Madem bu tarihte bir ulus oldu, demek ki çıkış daha öncesinde gerçekleşmiş olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir ilginç yazıt da en eski İbranice yazıtta bulunmaktadır. Bu milattan önce 11. yüzyılda kalma bir şarap sürahisinde çıkan bir yazıt. Aslında Kudüs'te keşfedilmiştir. Ama ilginçtir ki bu yazıt eski İbranice'dir. Yani alfabetik veya fonetik İbranice öncesi ideogramlarla, sembollerle yazılan bir İbranice, Proto-İbranice diyebiliriz buna belki. Ve buradaki semboller çok ilginçtir çünkü Mısır hierogliflerinden çıkmadır. Ve bu sembollerle efendim şarabın nerede üretildiği, hangi üzüm tarzı kullanıldığı, ne zaman ithal edildiği vesaire vesaire bu hieroglif sembollerle göstermektedir. Bu ne gösteriyor? Aslında İbranice yazısı da bir nevi Mısır'dan çıkmaktır.
Evet.
Yani bu olayın tarihselliğini bir nevi destekleyen birkaç arkeolojik teyit var demek ki.
Hı. Tabii bir de aslında hiç kuşkusuz önemli kanıtlardan, daha doğrusu önemli bulgulardan bir tanesi de Beoroğlu Balam yazıtı.
Evet. Evet.
Bu gerçekten de önemli çünkü seyircilerimiz belki takip edenler bilirler Kutsal Kitap'tan Eski Ahit'teki en gizemli karakterlerden bir tanesi Balam'dır.
Hı hı. Bir tanesi evet.
Ve Balam İsrail halkının vaat edilmiş topraklara girmeden önce o Moab düzlüklerinde bulundukları sırada sahneye çıkan bir karakterdir.
Evet.
Hepimizin bildiği kadarıyla yani Moab kralı bu halkın gelmesinden feci tedirgin, feci rahatsız.
Kiralık bir peygamber aslında.
Tabii.
Yani Moab kralı onu kiralıyor. Ne için? İsrail'e lanet okumak için.
Tabii yani İsrail lanet okumak için kiralıyor ama her lanet okuyacağında bereket çıkıyor.
Bereket olarak dönüyor, evet.
Bereket olarak dönüyor ve böylece ne oluyor? Moab kralı amacına ulaşamıyor.
Evet.
1967'de Leiden Üniversitesi Profesörü Hank Franken bir kazı çalışması yaparken Ürdün'de üzerinde yazılar bulunan bir antik sıva işi ortaya çıkartıyor ve yazıları okurken de şaşkınlık geçiriyor. Çünkü yazılar şunları içeriyor.
Evet.
Aslında buradan okuyabiliriz o metni.
Evet.
Diyor ki Beoroğlu Balam'ın yazısı.
Hı.
Peygamber ve tanrıların adamıdır kendisi. Bakın tanrılar geceleyin onu ziyaret etti ve Beoroğlu Balam'a seslendi. Işık son defa göründü, yargı alevleri yaklaştı. Balam uyandı, yemek yiyemedi ve yas tuttu. Kendisine neden oruç tutup ağlıyorsun diye soruldu. Tanrıların bana söylediklerini açıklayayım. Tanrılar toplandılar ve bulutlarla gökyüzünü kapatın dediler. Karanlıkla kaplansın her yer, aydınlıkla değil. Evet, dehşete uğratalım ve bulutları kaldırmayalım.
Evet.
Yani bu yazıdan anladığımız kadarıyla Balam, Moab'ın yıkılmasıyla ilgili bir peygamberlikte bulunuyor.
Bir peygamberlikte bulunuyor. Evet.
Yani buradan ve bilinen de bir şey, yazıt milattan önce 7. yüzyıl dönemine kadar tarihlenebiliyor.
Evet. Biraz geç bir yazıttır ama en azından Balam'ın, işte bu hikayenin gerçek karakterlerden oluştuğuna dair önemli tarihi bir teyittir aslında.
Hı hı. Yani bu da aslında eski Ahit'te geçen bir depreminde
Evet. Daha sonra krallar döneminde geçen bir depremi de teyit ediyor.
teyidini, tabii. Yani 645 yılı civarında geçen bir şeyde teyit ediyor ve bu açıdan da önemli kanıtlardan bir tanesi.
Evet. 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 Evet.
Son olarak artık vaktimiz de çok daraldı.
Evet.
Son olarak Mısır'dan çıkış konusunda ne diyebiliriz?
Tabii Mısır çıkış konusunda en fazla spekülasyon yapılan konulardan bir tanesi Sina Dağı nerededir?
Evet. Değil mi?
Çünkü elbette hani Sina Dağı diye adlandırdığımız bir dağ var bugünlerde ama çoğu arkeolog ve bilim adamı aslında bunun gerçek Sina Dağı olmadığını söylüyor. Dolayısıyla farklı farklı teoriler, farklı farklı tezler ortaya atılıyor. Mesela olası Sina Dağları'ndan bir tanesi Arabistan sınırları içerisinde Cebel Allaos Dağısı. Diğer bir olası dağ Sina Yarımadası içerisinde başka bir dağ olan Cebel Simbaşan.
Yani demek ki farklı farklı teoriler var.
Yerlerde var, teorilerde var.
Evet, bu teorilerin temel çıkış noktası aslında Kızıldeniz geçişinin nerede olup olmadığına dair.
Olmadığından.
Çünkü bunun hakkında farklı farklı yorumlar var. Bazılarına göre bizim bildiğimiz Kızıldeniz'de, bazılarına göre Kızıldeniz'in diğer tarafında Akaba Körfezi'nde geçiş olmuş olabilir.
Evet.
Bazılarına göre ise o dönemde Mısır'da bir nevi sınır olan göller olabilir. Bu da şuradan kaynaklanıyor. İbranice'de Kızıldeniz için kullanılan terim Yom Suf'tur. Ve bu terim aslında Mısırca dilinden gelmektedir. Ve aslında Mısırca anlamı Kamış Denizi'dir. Dolayısıyla bazıları bu kelimenin köküne bakarak aslında Kızıldeniz'den ziyade, hani bizim bugün Kızıldeniz diye anladığımız yerden ziyade daha çok Mısır sınırlarında bulunan göllerde bir geçiş olduğuna dair görüş savunuyor. Nitekim de bu görüşle ilgili aslında bir resim var burada.
Evet. Ya aslında evet. Burada da Mısır'dan çıkışın güzergahı verilmiş. Tabii birkaç şey var. Yani burada görebiliyoruz Mısır'dan hangi bölgeden çıkmış olabileceklerini.
Tabii. Tabii buradan gölden geçiyorlar bu resimde. Bu Yom Suf yorumlamasından dolayı ama tabii bu resimde geleneksel Sina Dağı'nı göstermişler.
Evet. Hı hı. Tabii. Yani Sina Dağı buralarda, şurada,
Ama evet.
burada belirtilmiş. Tabii burada mesela Acı Göller dediği bir göller bölgesi var ve buradan aşağıdan Akabe Körfezi üzerinden
Evet. Evet.
yol alarak Kenan diyarına doğru, Moab topraklarına doğru ilk önce Edom, Moab topraklarına doğru hareket ettiklerini görüyoruz.
Evet.
Aslında o sazlıklar denizi, Kamış Denizi daha doğrusu
Hı hı. Evet.
şeylerinden bir tanesi de son zamanlarda bilim adamları Musa'nın Midyan bölgesinde daha sazlık bir bölgeden
Evet. Evet.
İsrailleri bir gelgit çekilmesiyle beraber geçirdiği yönünde bazı tezler ortaya koymaya çalışıyorlar.
Evet. Evet. Doğru.
Ve böylelikle daha kayınpederinden dolayı bu bölgeyi iyi bildiği, Yitro'dan dolayı burada çobanlık yaptığı bu bölgede.
Tabii çünkü Sina Dağı'ndayken veya hemen sonrasında aslında kayınpederi onu ziyaret ediyor.
Evet.
Dolayısıyla şöyle düşünüyor, herhalde Midyan'a yakın bir yerdeydi ki kayınpederi onu ziyaret edebildi.
Yakın bir bölgedeydi diye düşünüyorlar. Evet. Yani burası da Bu şekilde bir güzergah bu Holman'ın Kutsal Kitap rehberinde verilmiş.
Evet.
İsteyen seyircilerimiz buradan bakıp teferruatlarıyla öğrenebilirler verilenleri.
Evet. Aynen dediğin gibi.
Evet, zaten biz de programımızın aslında sonuna geldik. Program süreleri yetişmiyor.
Evet. <laughs>
Görüyorsun. Ve epey de konu konuyu açıyor tabii ki.
Evet, doğru.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Evet sevgili seyirciler, bir Tarihin Dipnotları programının daha sonuna geldik. Bir başka programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.